Ariston marka cihazımız. Düğmemize bastığında kapak aşağı iner. Clas modeli. Cihazı şu an kullanmayı göstereceğim. Kaloriferin ısı ayar düğmesi şu an sıfır konumunda. Cihaz kaloriferde beklemede. Kalorifer değerini sağa doğru çevirdiğimizde burada ısı değerini görürüz. Isı değerini yükselttiğimiz zaman cihaz eğer ısı ihtiyacı varsa şu an çalışmaya başladı misal. Cihaz devreye girecektir. Şu an ben kalorifer kısmını kapattım. Sağ taraftaki potumuz ise düğmemiz kullanım suyu, sıcak suyu simgeler. Sağa doğru çevirdiğimizde bu da aynı şekilde sıcaklık değeri yükselir. Kış aylarında şu seviyelerde tutmanız yeterlidir. Cihaz arıza yaptığında hemen bir arıza verdirelim. Şuradaki gaz kapatalım. Kalorifer kısmını açtım. Cihaz bir devreye girsin, ateşleme yapsın. Gaz borusu kapalı olduğunda cihaz arızaya düşecek. Reset işlemini gösterelim. Cihaz şu an ateşleme yapıyor. Gaz vanası kapalı olduğu için cihaz alev oluşmayacak. Arıza lambası yandığında reset düğmesine basacağız. Şu an gaz vanasını açtım. Reset düğmesine basıyorum. Cihaz birazdan devreye girecek. Reset işlemimiz bu şekilde. Eğer cihazımız konfor modunda çalışmasını istiyorsanız konfor düğmesine basmanız lazım. Basıncını burada görürsünüz. Bir buçuk bar değerinde aşağı gösterelim. Eğer buradaki basınç sıfıra düştüğünde veya daha azaldığında doldurma musluğunu çevirerek sağ tarafta göreceksiniz şurada. Aşağı doğru çekin. Sola doğru açtığınızda açılır. Bir buçuk bara geldiğinde kapatacaksınız geri. Tekrardan itiyorsunuz. Kombinin alt tarafındaki bağlantı boruları açık konumda olacak. Onun haricinde e, cihazda şu an herhangi bir problem yok. Cihaza bakım yapıldı. Cihazda aklınıza takılan sorular varsa alttaki yorum kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz.